Merhaba sevgili Haber 365.com izleyicileri. Kalem Güzeli. Bugün yine konuğumuz sevgili Ahmet abi, Ahmet Tezcan. Ahmet Tezcan'la hem Ramazan, koronavirüs, kısa sohbetleri üzerine ve günün polemiklerine biraz da değinelim. Ahmet abi hem kelam ve kalem güzeli dedik. Bakalım bu günümüzde yaşanan bu sıkıntıları kendi üslubunca bize nasıl aktaracak? Abi hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi siz yazılarınızda da değindiniz de geçtiğimiz günlerde bir sanatçımız İsmail Türüt kalktı dedi ki iyi ki chp iktidarda değildi. Yoksa Türkiye kırılacak bu hastalıktan. Buna benzer bir cümle söyledi. Siz de o şeye katıldınız. Gerçekten böyle bir durum söz konusu olabilir miydi? Tabii rakam belki abartı olabilir ama niye chp bu işin üstesinden gelemezdi sizce?
Yani şimdi İsmail Türüt'ünkü tabii kendi üslubunca Karadeniz tavrıyla da bir şeyi de var, abartması da var ama ben 365 Haber 365'te yazdığım yazılardan bir tanesinde bunu bir cümle halinde belirtmiştim. Yani en muhalif olanlar bile şu anda eski sistemde bir koalisyon hükümeti ile bu salgının yaşanmamasına şükrediyorlar.
Evet.
Son derece doğru ama şu andaki muhalefet falan yapmıyor.
Evet.
Yani şimdi bir şeyleri var. Yani tabii ki hiçbir şeylerini kabul etmeyeceğiz. Yaptıkları iyi şeyleri söylemeyeceğiz. Biz muhalefet yapıyoruz diyorlar ama muhalefet bu değil. Başka bir şey. Ama çok da bunu abartmamak lazım. Yani bu konuda ya niye böyle yapıyorlar diye abartmamak lazım ve onlara sürekli laf yetiştirmemek lazım.
Evet.
Çünkü daha önce de söyledim. Yani dünyanın her yerinde seçimler spekülatif ve provokatiftir. Çünkü duygulara oynanır. Yani seçim bittikten sonra bir parti iktidara gelir. Bugün işte AK Parti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan onun başında. İktidara gelir, onun için bitmiştir artık o spekülatif ve provokatif olan kısım bitmiştir. Yani duygular üzerinden hareket edemez artık. İlkeler üzerinden hareket etmesi gerekir. Ama seçim atmosferi, seçimin duygusal yönü muhalefet için bitmez. Çünkü o iktidarı zorlayacağı için bütün spekülasyonları, bütün provokasyonları dener, yapar. Bunu ciddiye almak iki açıdan sakıncalıdır. Bir, iktidarda olanlar için sakıncalıdır. Çünkü seni meşgul eder. Sana yapacağın işleri yaptırmaz, sekte vurur. İşte aynen İstanbul'da olduğu gibi yani bir hastane açılışı meselesi üzerinden günlerce ne kadar enerji kaybedildi. Ya da bir yardım sandığı meselesi, yardım kutu, kolisi meselesi.
Konuşması.
Evet. 150 liralık mıydı? 150 liralık bir koli meselesi üzerinden yani günlerce ne kadar şey sarf edildi.
Evet.
Ve senin düzgün yapacağın bir işi sekteye vurdurdular seni öfkelendirerek. Yani bunu iyi kullandılar.
Evet.
Bu taraf için ya ben en son dayanamadım, şunu yaptım ya tamam o onu demiş, bu bunu demiş, yok son dakikada Canan Kaftancıoğlu çıkmış işte darbe ile ilgili bir göndermede yapmış falan. Yapar. Sana bir top atıyor. Sen o topu niye tutuyorsun? Bırak tın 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 gitsin o. Seninle oynamak istiyor. Seni öfkelendirecek, seni hatta şiddete dahi sürüklemeye çalışacak. Sonra da diyecek ki işte bakın aha Türkiye'deki demokrasi bu halde. Bunu yapacaklar. Bunu sen niye tutuyorsun ki yani? Yani dedim ya attıkları her topu tutmak zorunda mısınız? İşinize bakın. İşinizi yapın, işinizi anlatın.
Ama bir de hükümetin gözüyle.
Mesela
Buyurun.
Fahrettin Koca ne sorarlarsa sorsunlar sanki sinirleri alınmış gibi gayet güzel cevaplar veriyor ve sadece işini anlatıyor adam. Herhangi bir polemikle uğraşmıyor. İşini anlatıyor, geçiyor. Ya olması gereken tavır budur. Ha işin bir de muhalefet partilerini destekleyen insanlar tarafından bir sonucu vardır. Buna inanırlarsa sonunda kendi partisini yöneten adamlar ya da kendi cumhurbaşkanı adayları tarafından şizofren ilan edilirler. Kafayı yerler yani. Şu anda da zaten kafayı yemiş vaziyetteler. Her söylenene inanıyorlar. İnanmak istiyorlar.
Evet.
Niye? Niye? Çok ilkel bir kabilecilik duygusundan dolayı. Bu işleri yapan adamlar bizden değil.
Çok güzel işler yapıldığını biliyorlar. Ama bizden değil düşüncesiyle her şeylerini reddediyorlar.
Şimdi bu evet, lafınızı kestim, özür dilerim.
Yazık yani.
Bu şizofrenik travma, bu tutumu bir yanda tutarak virgül koyarak şunu da sormak istiyorum. Şimdi Hitler dönemi Almanya'sına baktığımızda cidden Goebbels'i rahmetle aratacak yalanlar söyleniyor. Yani son 3 yıldır aralıksız ve kesintisiz yalan söyleniyor. Çok hard bir şekilde. Ve artık yani iktidarı da veya ana muhalefetin karşıtı olan partilere de biraz hak vermek gerekmiyor mu? Her şeyleri yalan. Sizin tutup harem ismetinize kadar girmeye çalışıyorlar. Tariz ve taciz ediyorlar. Yani burada birazcık hükümet haklı değil mi?
Öyle geldi. Harem-i İsmet'e girerek geldiler zaten. Onların yapısını baştan biliyoruz biz.
Evet.
Yani Deniz Baykal'ın Harem-i İsmet'inden gelmediler.
Evet, maalesef.
Röntgencilikle gelmediler. Yani bir röntgenciliğin ortaya çıkardığı işte skandal ve siyaseti bir grubun, denilen grubun dizayn etme operasyonu sonucu geldikleri ayan beyan ortada değil mi? Bunlar bunu bilmiyorlar mı? Bu işin olacağını, yapılacağını bilmiyorlar mı? Gerçi çıkartıldı ortaya. Yani zaten ne olacaktı ki? Ne bekliyorduk ki biz? Bunun dışında bir şey beklemenin ne mantığı var? Ha, şu var. Mevcut şeyde iktidar partisinde o iktidar partisine yapışmış olan gruplar onun Anadolu'da özellikle halk indindeki samimiyetini, sıcaklığını, eskilerin tabiriyle ihlasını bozmamış olsalardı bunlar İstanbul'da rüyalarında görürlerdi, Ankara'yı da rüyalarında görürlerdi, İzmir'de ellerinden giderdi.
Evet.
Ama attıkları topu tuta tuta bu hale geldiler.
Evet.
Yani o noktada ya Goebbels işini yaptı. Yani sen o bulunduğu noktada <laughs> Goebbels'i sen şu andan bakıp da suçluyorsun. Ama adam işini yapıyordu. Ya şeyin nazarından baksana, bulunduğu yer itibariyle baksana. Hitler için bulunmaz adamdı o. Çünkü işini yapıyordu. İyi mi yapıyor? Evet, iyi yapıyordu.
Ha, ilkesiz miydi? Evet, ilkesizdi. Ama sen onunla niye uğraşacaksın ki? Yani sen kendine bakacaksın. Bugün Haber 365.com'da yazdığım yazı, Aliya İzzetbegoviç üzerine olan yazı bir parça olsun, bunun uyarısı olsun diye yazıldı.
Evet. Evet. Evet.
Yani Aliya İzzetbegoviç'i bilen biliyor zaten. Bilmeyen de nemiz var. Onu hatırlatmak için değil.
Evet.
Onun üzerinden bir takım işaretler yap. Kim ne yaparsa yapsın, kendine bakıyor. Önce kendisini yetiştirmeye çalışıyor. Önce kendisini adam etmeye çalışıyor.
Ki evet.
Yani
Buyurun.
neydi? İşte sen kendini şey vardır ya, Yunus Emre'nin bir şatiyesi vardır. Çıktım erik dalına anda yedim üzümü, bostan ısı kakıyıp derneyesin kozumu. Hadi senin istediğin, sevdiğin noktalara gelelim. İşte erik dalına çıktım. Üzüm yemek için erik dalına çıktım. Erik dalında üzüm yenir mi?
Hayır.
Ama diyor bostanın da sahibi gelmiş bana kızıyor. Niye cevizimi yiyorsun diyor. Şimdi bu şatiyenin derin anlamları var. Niyazi Mısri Hazretlerinden okusunlar onu. Hatta internetten de belki bulabilirler. Niyazi Mısri Hazretleri'nin Yunus Emre'nin Çıktığım Erik Dalı'na şiirindeki şatiyesinin şerhiyle ilgili. Şimdi onun ikincisi bir mısrağında diyor ki iplik verdim çulhaya sarıp yumak etmemiş, becit becit ısmarlar gelsin alsın bezini. O dönemdeki şeyh efendileri, mürşitleri, yani sahte mürşitleri, fake
Evet.
mürşitleri şey yapıyor, eleştiriyor burada. Diyor yani bez dokuyan adama diyor iplik verdim, bunu doku diye. O diyor sarıp yumak bile etmemiş. Bana da diyor ki gelsin alsın bezini. Yani çırak adam yetiştiriyor diyor.
Evet.
Hani parayla diploma veren üniversiteler gibi düşün.
Evet.
Yani torpille şey yapıyor, mezun ediyor.
Evet.
Ehil olmayanı gösteriyor. Şimdi sen <clears throat> ipliğini Daha sarıp yumak etmemişsin ki.
Evet.
O bezi nasıl sunacaksın? Sunduğun zaman işte o bezle ilgili her şeyi söyler. Dolayısıyla öncelikle gerçekten çok samimi söylüyorum. AK Parti hükümetinin ve AK Parti'yi destekliyorum, Tayyip Erdoğan'ı seviyorum iddiasında olan insanların önce oturup mutlaka bir çeki düzen vermeleri gerekiyor. Yani çok güzel işler yapılıyor. Olağanüstü güzel işler yapılıyor. Ve bunlar 3-5 samimi, ihlaslı adam sayesinde yapılıyor. Zaten öyledir. Yani %20 çalışır, %80 onu yer. Ya da herhangi bir iş yerinde çalışan oranı da öyledir.
Evet.
Yani %20'si hakikaten gayretli bir şekilde çalışır. Bazen bir tek adamın şeyi üzerinden gider iş. Gayreti üzerinden gider iş. Diğerleri o gayretin meyvelerini şey yaparlar, toplarlar, yerler.
Evet.
Ama işte bu %80'in en az bir %10'unu daha, %20'sini daha ilkeli bir şekilde çalışır hale getirebilseler Türkiye'nin önünde zaten kimse duramaz.
Evet.
Olağanüstü bir yerdeyiz şu an.
Evet. Şimdi bu dönemde Sağlık Bakanlığı örnek verdiniz. Sayın Bakan hakikaten yani Türkiye'de müthiş bir organizasyon, sağlık organizasyonu olduğunu gösterdi bütün dünya. Türkiye bu anlamda adeta dünyanın da acil butonu oldu. Şimdi bu Sağlık Bakanı'na bile kara çalmaya çalışıyorlar. Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Sağlık Bakanlığımızın çalışmalarını ve bu kara çalma çabalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çalarlar. Yani şimdi onlar kara çaldılar diye başımıza topraklar saçmanın da bir alemi yok. Onlar onu yapacaklar. Bunu kaliteli bir şekilde yapmıyorlar. Pespaye bir şekilde yapıyorlar. İlkesiz bir şekilde yapıyorlar. Hatta ahlaksızca yapıyorlar.
Maalesef.
Ama yapacaklar. Ama yapacaklar. Mümkün olduğu kadar. Bir, sen onların seviyesine inebilir misin?
Allah korusun.
Onların ahlak düzeyine inebilir misin?
Allah korusun.
Öyle bir ilkesizlik çukuruna girebilir misin?
Allah korusun.
Diyorsun ama girenler var.
Maalesef.
Yani böyle deniliyor ama girenler var. Ya birebir onların benzer tavırlarıyla cevap vermeye kalkışanlar var. İşte sıkıntı burada oluyor.
Evet.
Yani sen onlara benzeyemezsin. Ali İzzetbegoviç'in söylediği söz o. Düşmanlarımız bizi öldürdüklerinde değil, biz düşmanlarımıza benzediğimizde bu savaşı kaybediyoruz. Yani sen benzeme yarışı içerisindesin bu şeylerle. O iftira atıyor, sen de bu taraftan ben de bir şey sallayayım diyorsun. İşte sahte fotoğraflar bilmem neler her iki tarafta da çıkıyor. Troll iki tarafta da var yani. Bir taraf zaten başlı başına bir
Facia.
troller ittifakı gibi yani. Ama öbür tarafı ona bakıyorsun ya, orada da laf yetiştireyim diye. Lafını düzgün söyle. Firavun'la konuşurken güzel, onunla güzel konuş diyen bir Allah'a inanıyorsan şayet, kaliteni ortaya koy.
Evet.
Kaliteni ortaya koy ki millet bunu görsün. Millet kör değil, ahmak değil, bunu görür. Sen onunla aynı düzeyde olursa, yani İmam Ali Efendimiz'e zannediyorum atfedilen bir söz var. Yani sakın ahmakla tartışmaya girme. Dışarıdan bakan hanginizin ahmak olduğunu anlamaz.
Evet. Evet, İmam Ali atfedilen söz.
Şu andaki vaziyet öyle. Ne yazık ki.
Maalesef.
Şu andaki vaziyet öyle.
Peki abi şöyle soracağım. Siz uzun yıllar devletin sinir uçlarına yakında bulundunuz. Şimdi bu koronavirüste şu göründü veya biz mi öyle görüyoruz? Ben kendi adıma söyleyeyim. Yanlış mı görüyorum? Türkiye bu anlamda oldukça stabil ve öne çıkan, yardımcı olan, yani o bizim Alperen Türk kültürü, o yardımsever ruhumuz böyle dünyada sanki bir şey oldu. Çok belirgin bir hale geldi. Bundan sonra Türkiye bakış açıları değişecek mi?
Evet.
Sizin kanaatiniz nedir dışarıda?
Değişmez. Yani bir müddet değişmiş gibi görünür.
Evet.
Onlar öncelikle kendi hesaplaşmalarını yapacaklar. Ama Batı bildiğimiz Batı'dır. Nasıl bugün Orta Doğu'da bugün Türkiye'nin yanında olan kabilelerin, her biri devlet oldular artık. Türkiye'nin yanında olan kabilelerin dedeleri Osmanlı döneminde Osmanlı'nın yanında ise dün Osmanlı'ya ihanet etmiş olan İngilizlerle birlikte olan kabilelerin çocukları da bugün yine ihanet içerisinde ve İngilizlerle beraber hareket ediyor. Maya maya. Yani onların mayası o. Dolayısıyla bu mayanın çok değişeceğini zannetmiyorum ben.
Yani iş yönetim kadrosunda biter. Ve şeydeki özellikle Avrupa'da Avrupa'nın dini bence Hristiyanlık falan değil.
İyi.
Avrupa'nın dini korku ve dünyanın en kolay yönetilebilir halkı Avrupa'da yaşıyor. Korkuyla yönetiyorlar. Korkuyla yönetiyorlar. Dolayısıyla aşıladıkları en büyük korku da İslam'dı zaten. Bu yani değişmeyecek. Ben işte her şey değişecek, bundan sonra eskisi gibi olmayacak sözünü çok abartılı buluyorum. Çünkü Hazreti Adem'den bu yana insanın fıtratı değişmiş. Ha biz olağanüstü bir fark koyduk ortaya. En azından şunu sağladık. Yani onların bizimle ilgili ruh değişimi önemli değil daha doğrusu. Batı'nın zihniyet değişimi, tavır değişimi çok fazla önemli değil. Biz bugün özellikle ezilmiş insanların bulunduğu coğrafyalarda çok büyük bir umut haline geldik. Ve bu umudun da nasıl bir somut olduğu, somut halde uygulamaya geçtiğini insanlara gösterdik. Ve biz o işte egemen güçlerin baskı altında, doğrudan ya da dolaylı baskı altında tutarak sömürdükleri ezilmiş insanların özgüvenlerini yok etmişlerdi. O özgüvenin yeniden oluşmasını sağladı. Demek ki yapılabiliyormuş.
Evet.
Zaten AK Parti hükümeti ve özellikle Tayyip Erdoğan'a Batı'nın bu kadar karşı olması, bu kadar yaftalamasının temelindeki sebep de yani İslam dünyasında ve İslam dünyası özelinde ezilmiş dünya genelinde yok edilmiş bir özgüveni yeniden sağladı. Bir uyanışa sebep oldu. Bu onlar açısından çok tehlikeliydi ve o yüzden çok büyük düşmanlık ediyorlar. Onların uzantıları da bugün Türkiye'nin içerisinde onlarla beraber öyle ya da böyle nemalanmaya, yani nemacılar nemalanmaya doğrudan doğruya hizmetinde gerçekten inanmış olanlar da onlarla beraber çalışmaya devam ediyor. Yani öyle.
Çok teşekkür ederim. Buyurun abi.
Oka. <laughs>
Evet, peki. Ahmet abi çok teşekkür ederim. Lafınızı kestim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok güzel bir keyifli bir sohbet oldu.
Eyvallah.
Umarım yine bir eşref saatinizi bulur. Veya daha doğrusu bir eşref saatinize denk gelirim. Ve tekrar burada buluşuruz inşallah izleyicilerimizle.
Bundan sonraki iftardan sonra olsun.
Peki inşallah. Allah'a emanet olun.
Tamam. Eyvallah. Sağ ol.